Bu koronavirüsle ilgili olarak Çin'de ilk bilgileri almaya başladıktan sonra ve orada karantina uygulandıktan sonra ekranlarınıza iki farklı fotoğraf getirmiştik. Çin'in özellikle yoğun sanayi bölgelerinin uydudan çekilmiş fotoğrafları. İlk fotoğrafta yoğun bir duman görüyorduk, yoğun bir kirlilik bulutu görüyorduk Çin'in çok önemli kısmının üzerinde. Aradan daha bir ay geçmeden karantina sürecinde o bulutun tamamen yok olduğunu gördük. Acaba bizde de durum öyle miydi? Şimdi İstanbul'un en e, havası kirli olan yerlerinden bir tanesinde C N N Türk muhabiri Sema Akbulut on yedi Aralık günü bir hava ölçümü yapmıştı. Şimdi bir önce o ölçümün e, haberini bir getirelim ekranlarınıza, bir bakalım. Ondan sonra da bugün bakacağız durumun ne olduğunu.
Hava kirliliği artık günümüzde sadece hastalıklar yediğimiz içtiğimizden kaynaklı değil, soluduğumuz havadan da kaynaklı. Hemen burada anlık hava ölçümü yapacağız. Kimle birlikte? Yanımızda Mustafa Ekmen var.
Buradan e, havayı fanıyla çekip buradan üflerken e, burada da bize değerleri verecek ve şu an bulunduğumuz alandaki değerler verilecek. Burada birkaç parametreyi ölçüyor cihaz. Bunlar tozluluk seviyeleri, partikül metre dedikleri e, P M iki buçuk ve P M on seviyeleri ki şöyle kısaca tarif edeyim. Bir saç teli yetmiş mikron, yetmiş P M iken bu P M on dediği on mikron çapındaki tozluktur ve bu gözün görebildiği tozlardır. P M iki buçuk ise daha çok gözün görmediği, e, soluduğumuzda kana kadar karışabilecek e, tehlike arz eden tozlardır. Burada ölçtüğümüz parametreler bir metreküp havadaki mikrogram cinsinden toplam değeri veriyor. Şu tabloda olması gereken e, P M iki buçukta yirmi beşin altında olması lazım sağlıklı bir alan için ve P M onda ellinin altında olması gerekiyor. Burada Dünya Sağlık Örgütü'nün biraz önce bahsettiğim tablosuna göre aynen.
Havanın kirli olduğunu şu an ben de gördüm ve şaşırdım, bu kadar olduğunu bilmiyordum çünkü.
Sema Akbulut yine aynı yerde, aynı noktada, aynı konumda. Biz de bir oraya gideceğiz birlikte sevgili seyirciler ve soracağız Sema'ya bugün orada durum nedir? Sema'nın yanında aynı zamanda C N N Türk'ün meteoroloji muhabiri Bünyamin Sürmeli de var. Birlikte yapacakları ölçümü hiç uzatmıyoruz. Aynen devam edelim aynı hızla Sema.
Deniz Bayramoğlu şu anda yine Mecidiyeköy meydandayız. Yani on yedi Aralık tarihinde e, bizim hava ölçümü yaptığımız noktadayız. Aynı noktadayız hatta. Ancak biraz daha farklı. O dönem baktığımızda daha kalabalıktı Mecidiyeköy. Araç trafiği daha fazlaydı. Ancak koronavirüsü hayatımıza girdikten sonra hem araç trafiği azaldı hem de yayaların da azaldığını gözümüzle net bir şekilde görebiliyoruz. Peki bunu havaya nasıl yansıdı? Şu an yanımızda Bünyamin Sürmeli var. C N N Türk e, Meteoroloji Editörü. Yine cihazımız elimizde ve yine Dünya Sağlık Örgütü'ne göre olması gereken, nasıl olması gerekiyorsa cihazı da göreceğiz. Hemen cihazımızı açıyoruz ve açtığımız gibi havayı buradan alıyor, buradan da veriyor ve bu parametre içerisinde de ölçümü gerçekleştiriyor.
Biraz daha yüksek tuttum ve şu anda Dünya Sağlık Örgütü'ne göre Bünyamin Bey siz de bakın altı olarak görüyoruz. on yedi Aralık tarihinde ben yaptığımda e, kırk yedileri göstermişti. Şu anda bakın hemen Dünya Sağlık Örgütü standartlarına göre de hava iyi olduğundan,
yedi sekiz katı e, temizlenmiş durumda yani.
evet, ilk mavi gösteriyorsa havanın çok kaliteli olduğunu anlamına geliyordu. Yeşil biraz daha iyi ancak kalitesi biraz daha düşmüş anlamındaydı. Sarı alarm veriyor şeklindeydi. Kırmızı ise e, havanın berbat, yani çok kötü durumda olduğunu e, bize gösteriyordu ki o dönem yaptığımızda da kırmızı çıkmıştı. kırk yediyi göstermişti. kırk yediden fazlaydı hatta, alarm veriyordu. Efendim neler söyleyeceksiniz peki siz? Ben burada sözü aslında size bırakacağım. Ee, karantina sürecinde şu anda direkt ölçüm yaptığımızda sekizleri dokuzları gösteriyor.
Şimdi e, biraz önce Deniz'in de bahsettiği o ilk Çin'den gösterdiğimiz bir görüntü vardı.
Hı hı.
Şimdi onun aynısı yine azot dioksit, yani nitrojen dioksit ölçümünü, yani akciğerlerimizin özellikle savunmasını zayıflatan az-, e, azot dioksit ölçümünü İstanbul Teknik Üniversitesi e, Uydu Haberleşme ve Uzaktan Algılama Merkezi'nin ürettiği bir harita var. Şimdi isterseniz o ekranlarımıza gelsin. Çok net bir şekilde İstanbul'daki değişimi görebiliyoruz ve bu, bu e, gördüğümüz görüntü iki tane harita.
Evet.
Biriyle diğeri arasındaki zaman farkı ne kadar biliyor musun Sema? on beş gün. Bak on beş gün içerisinde bu trafiğin boşalmasıyla, e, insanların çekilmesiyle beraber hava dengeye gelmeye başlamış. Ciddi bir te-, e, temizlenme. Bu Mart ayının sonlarına ait bu görüntü. Yani şu anda şu haritada gördüğümüzden çok çok daha temiz durumda hava. Yani azot dioksitin çok önemli bir görevi var. Daha doğrusu kötü bir görevi var. Akciğerin savunmasını zayıflatıyor. Yani şu anda en ihtiyacımız olduğu şey. Dolayısıyla bir yerde havanın da hani bu virüse karşı bizle beraber bir mücadelesi gibi düşünebilirsin yani. Bize destek oluyor. Havanın temizlenmesiyle beraber daha temiz hava, akciğerlerimiz daha iyi savaşabiliyor. Yani solunum noktasında sıkıntıyı kısmen azaltıyor.
Şimdi araya gireceğim Bünyamin Sürmeli. Çok özür dileyerek. Şimdi aynı zamanda biz ölçüm yaptığımızda P H dereceleri de veriyordu bize. Hemen onu da getirmek istiyorum. Çünkü o dönem yaptığımızda yetmişi göstermişti. P, e, partikül on sayısı ki hemen P M sayısı, çok özür dilerim.
P M.
Şöyle kameraya yaklaştırırsak bakın şu anda P M on yirmi dördü gösteriyor ki Standartlara göre de bakın yirmi üçün altında gayet P M on olduğunda e, mükemmel olduğu anlamına geliyordu. P M ikide on biri gösteriyor. Yine o dönemde yaptığımızda da çok fazlaydı. Peki bunlar ne anlama geliyor? P M yirmi yine havadaki aslında e,
P M iki buçuk aslında e, çok ince, gözümüzün görmediği havada uçuşan taneciklerin e, miktarını gösteriyor. Bu P M ondan daha tehlikeli çünkü akciğerlerimize en uç noktalara, alveollere kadar gidebiliyor.
hı hı.
E, ve e, akciğerin görevini zayıflatıyor, savunmasını zayıflatıyor. Birçok e, etkisi oluyor. Dolayısıyla bu e, P M iki buçuk, P M on, iki buçuk tabii on da tehlikeli ama işte burun kılları, işte diğer e, faktörler, filtreler, şunlar bunlar kısmen bir kısmını tutabiliyor ama bir kısmını. Ama P M iki buçuğu tutmak çok zor. Yani bunun oranının yükselmesi kötü. Şu anda havanın temizlendiği anlamına geliyor.
Hı hı.
Bu
Bir de efendim e, harita aslında siz e, bir harita yansımıştı İstanbul'daki durum. Ne boyutta şu anda İstanbul'da o durum?
şu anda İstanbul'daki oran neredeyse standartlara gelmiş yani. Hani ideal koşullara gelme noktasında.
Hı hı.
Bu şu anda dediğim gibi ekranda gördüğümüz İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Uydu Haberleşme Uzaktan Algılama Merkezi'nin ürettiği e, nitrojen dioksit, yani o asit yağmurlarına neden olan, bizim akciğerlerimizi zayıflatan, savunmamızı, bağışıklığımızı zayıflatan e, gaz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, o gayet temizlenmiş durumda. Ama tabii bugünlerde konuştuğumuz bir konu daha var. Evet.
Çernobil, tam onu söyleyecektim.
Şimdi Çernobil'deki yangın yangın diye geçiyor ama Çernobil bölgenin adı, yani nükleer santralde değil yangın. Bir orada bir karışık, kafa karışıklığı olabiliyor. Orada bir orman yangını var. Orada bir orman yangını var. Şimdi soru şu. Oradaki yangından partiküller bize doğru gelir mi? Radyoaktif bir taşınma olur mu? Şimdi ekranda gördüğümüz harita bizim çalıştırdığımız bir harita. NOAA tabanlı bir harita. Orada haritayı görüyorsunuz. Bir merkezden çıkıp şöyle dağılıyor.
Evet.
Bu haritada onu görüyoruz. Bir Çernobil'den çıkıyor ve dağılıyor. Bir e, kirlilik bir bölgeden çıkıp böyle boru halinde ilerlemiyor. Havayı böyle dağılıyor.
Hı hı.
Dağıldığı için bize de bir miktar geliyor. Bize gelmiyor değil. Evet geliyor. Ama mühim olan hangi oranda geliyor? O önemli. Hemen bir ikinci haritamıza döndüğümüzde de o da bize gösteriyor. Oradaki e, gelen, dağılan dumanın, külün e, ikinci haritamızda görüyoruz. yüzde onun daha altında bir miktar, miktarı bize geliyor.
Hı hı.
Yani yüzde onu bile değil. yüzde altı, yedisi, sekizi yaklaşık bize geliyor. Yani oranı çok düşük. Bunun içerisinde e, orman yangından çıkan partiküller var. Bunun içerisinde radyoaktif madde var mıdır? Onu şu anda söyleyemiyoruz. Biz de hemen e, kötü senaryoyu düşünüp karşılaştırıyoruz. Diyoruz ki bin dokuz yüz seksen altıda Çernobil faciası meydana geldiğindeki miktar ne kadardı?
Şu anki ne kadar? Hani artmış deniyor ya. Şu anki artmış hali o zamankinin yani ellide biri değil.
Hı hı.
ellide birinden daha az bir miktarın bize seyrelerek geldiğini e, düşünelim. Dolayısıyla hani yani benim içim rahat etmiyor bu konuda diyorsak hani bir şemsiye, yağmurluk, e zaten bu havada da başka bir şey de kurtarmıyor.
Evet, çok haklısınız.
Dolayısıyla e, bu şekilde bir yağmurlukla kurtarılabilir.
Çok teşekkür ederiz bilgileriniz için efendim.
Rica ederim.
Mecidiyeköy'deyiz dediğimiz gibi Deniz Bayramoğlu. Burada emniyet ekiplerini de görüyoruz. Onlar sürekli hala denetimdeler. Evde kalın çağrılarını yapmaya devam ediyorlar. Son kez yine anlık ölçümümüzle ekranlarınızda on bir olarak şu an anlık ölçümde görünüyor. Havanın temiz olduğunu gözümüzle görebiliyoruz. Tam dört ay önce Aralık ayındaysa baktığımız zaman kırk yedileri görüyorduk diyelim ve hava temizlendi diyerek bu noktadan sözü size bırakalım.